Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hyper-V makine üzerine Windows on bir işletim sistemini sanal olarak kuracağız. Şimdi Hyper-V'yi aktif etmek için denetim masasına geliyoruz. Denetim masasından Windows özelliği ekle kaldır seçeneğine tıklıyoruz. Burada Hyper-V seçeneğinin hepsini seçiyoruz. OK diyoruz. Daha sonra bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. BIOS ayarlarımızdan sanallaştırma ayarlarının açık olması gerekiyor. Her anakart için BIOS ayarları farklı olduğu için bu kısmı eklemeyeceğim. Daha sonra başlata tıklayıp buradan Hyper-V'yi arattığımızda karşımıza çıkacak. Şimdi hızlı oluşturma seçeneğinden Windows on bir kurulum I S O'muzu tanıtıyorum. Bunu oluştur diyeceğim. Daha sonra ayarlarda birkaç değişiklik yapacağım. Şimdi hard diski ilk başlangıç seçeneğinde üzerine koyarsam burada işletim sistemi olmadığı ilk seferde buraya D V D kısmını atlayacak. Daha sonra kurulum bittikten sonra D V D'yi çıkart diyeceğiz. Hard diskten normal olarak başlayacak. İkinci dikkat etmemiz gereken kısım, Windows on bir kurulumu yaparken şu seçeneği etkinleştiriyoruz. Bunu etkinleştirmeden kurmaya kalktığımızda donanım yetersiz uyarısı verecektir. Siz de buraya RAM'inizin yarısı kadar bir bellek yazabilirsiniz. İşlemci kısmı kaç çekirdekse işlemcinizi buraya yazın. Hard disk kısmını ben kurulum alanını değiştirmek istiyorum buradan. E, ismini de değiştirmek istiyorum. Buradan Browse'a tıklıyoruz. Şu anki kurulumumuz bu. İsmini de değiştirebiliriz. bin on bir yaptım. Bunu kesip masa üstümüze alabiliriz. Yapıştırdım. Buradan Win on bir bunu buradan gösterdiğimde şimdilik bu kadar. Controller kısmında hard disk ilk alanda görüldüğü üzere D V D'de birinci sırada, hard diskten sonra geliyor.
Şu an için bu kadar. Herhangi bir hata alırsak tekrar kontrol yaparız. Şuraya da ismini değiştireyim. Bağlan diyorum. Aslında bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor ama bakalım ne durumda. Bellek yetersiz diyor. Tekrar deneyelim. Evet. Arka planda çalışan bir tane programı kapattım. Şu an sorun ortadan kalktı. Şu an denememizi dördüncü nesil i yedi işlemci bir dizüstü bilgisayar üzerinde yapıyorum. sekiz gigabayt RAM'i var. Bunun dört gigabaytını sanal makineye ayırdık. Buradan Windows on bir Pro'yu seçtim. Şimdi hard disk ile ilgili ayarlamaları yapacağız. Burayı kabul et diyorum. Custom kısmına geliyoruz. Yeni bir disk oluştur kısmından disk parçalamasını yaptı. Şimdi şu kısımlar zaten başlangıç için gereken alanlar. İşletim sistemini de buraya kuracak. Bu nerede olacak? Göstereyim size. Masa üstünde şu klasörün içerisinde diskimiz bu. İçindeki dosyaları oluşturdukça büyümeye devam edecek. Bakalım. Evet. Dosyalar içine yerleştikçe sanal diskimiz büyüyor.
Şimdi bu kısım biraz uzun süreceği için burayı kesip kısaltacağım. Kurulum tamamlanmak üzere. Birazdan görüşeceğiz. Kurulumumuz devam ediyor. Şu an çok az bir kısmı kaldı. Bitmek üzere. Evet, kurulum bitti. Şu an yeniden başlatarak işlemleri bitirmek üzere. Burada bu arada işlemcinin ne kadarını kullandığını da görebiliyoruz. Evet. Kurulum başlamak üzere. Hoş geldiniz ekranına gelmek üzere. Bu arada sistem donanımına ne kadar etki ediyor? Görev yöneticisi performans kısmından da görebilirsiniz. Windows on bir ekranımızı aldık. Buradan klavyemizi seçiyoruz. Dilimizi, ülkemizi seçtik. İkinci klavye istiyor musunuz dedi. Hayır dedim. Buraya basit bir pin kodu belirledim. Bunu direkt bu şekilde kabul ediyorum. Onu kabul ettiğim için de muhtemelen ekranda bir anormallik olacaktır. Şuradan şu tiki kaldırmanız gerekiyor. Şimdi çözünürlük ayarını buradan yapabiliriz. Bakalım bakalım bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yapabiliyor muyuz? Evet. Çok güzel. Şimdi bunu buradan full screen dediğimizde tam ekran olarak kullanabiliyoruz. Gayet güzel oldu. Evet, kurulumumuz bitti. Bu kadar. Kurarken İngilizce kurduk. Onun için böyle etraftaki menüler İngilizce. Şimdi kapatıyorum Windows on bir sistemi. Buradan kapalı olduğunu görebiliyorsunuz. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha sonra görüşmek üzere.